Merhaba, Tiandy IP kameraların veya speeddome'ların kurulumu nasıl yapılır onları göstereceğim. TC324 Tiandy bir speeddome'umuz var. Onunla başlıyoruz. Öncelikle Config Tool programını kullanacağız. Bu programı da okisan.com'dan indirebilirsiniz. Desteğin altında yazılımlar kısmında Searchconfigtool programı. Bu programla ağınızdaki Tiandy IP kameraları bulabilirsiniz. Programımız bu. Şu anda PTZ kameramızı buldu. Tüm kameralarımız 192.168.1.2 bloğunda gelir. Bunları değiştirmemiz lazım ağımızda birden çok kamera olduğu zaman. Durumu kırmızı olarak geldi. Bunun anlamı kameraya şifre vermemiz gerekiyor. Öncelikle şifre vereceğiz kameraya. Kırmızı olduğu için durumu. Şifre vermeden geçemeyiz. Kameramızı seçiyoruz. Ve buradan diğer işlemlere tıklıyoruz. Ve cihaz aktif. Buradan kameramıza şifre vereceğiz. Ben admin 123 vereceğim. Bu kısma da şifreyi onaylıyorum. Ve şu anda kameram şifre verildi. Durumu normale döndü. Şimdi IP'sini değiştireceğim. Bunun için de gene kameramı seçiyorum. Normal işlemlere tıklıyorum ve kamerama öncelikle giriş yapıyorum. 2, 3. Şifremi girdim admin 1 2 ve 3 ve giriş yapıyorum. Oturum açıldı kameramda. Şimdi IP değiştirebilirim. Gene diğer işlemlere tıklıyorum ve ağ parametreleri. Bu kısımdan istediğim şifreyi verebilirim. Ben 1.58 veriyorum. 192.168.1.58 verdim ve kaydet diyorum. Şu anda birazdan kameram gelecek. Kameram geldi 1.58 olarak IP'sini de verdik. Şimdi web arayüzüne giriyoruz. Çift tıkladım IP'sine ve web arayüzüne gidiyor. Burada continue diyorum ve verdiğim admin 123 şifresini giriyorum. Login diyorum. Kameramın web arayüzüne girdim. Şu anda kameram ters durduğu için ayarları tam değil, onu düzelteceğim. Dome set bölümünde Auto Flip Enable'ı kapatıyorum ve audio video bölümünde image setting ve pozisyonunu up to down yapıyorum ve şu anda normale döndü.
Tamam, şu anda normal pozisyona geldi. Şimdi Tiandy Speeddome'lara nasıl preset atanır, nasıl tur atanır onu göstereceğim. Yine konfigürasyon bölümüne girdik. Burada Dome Set bölümü. Burada solda Motion Set. Preset bölümünden kameramıza presetleri verebiliriz. Bakacağı noktaları tanımlayabiliriz. Burada birinci noktaya bakıyor şu anda. Birinci noktam neresi olacaksa buradaki oklarla o yöne çeviriyorum. Buradan zoom yapabilirim. Zoom'u geri çekebilirim. Focus, iris vesaire yapabilirsiniz ama bunları otomatik yapıyor zaten. Gerek yok. Bakacağım nokta burasıysa buradan set dediğimde Operation Success dedi sağ altta. Birinci noktam artık burası. Farklı bir yere çevirip eğer burada call dersem birinci noktaya gider. Şimdi ikinci noktamı belirleyeceğim. Onu da böyle sola çeviriyorum. Zoom'u geri çekebilirim. Buraya da 2 seçip set dediğimde ikinci noktam burası oldu. Farklı bir nokta daha belirleyeyim. Aşağı çeviriyorum ama kapasitesi yetmediği için kameranın dönemiyor. Burayı belirliyorum üçüncü noktam olarak da. Ve set dediğimde şu anda kamerama 3 tane preset belirlemiş oldum. Buradan presetlerimi seçip call dersem onlara gider. Bunları sıralı tura atsın istiyorsam Auto Cruise bölümüne geliyorum. Burada cruise no'larım var. Artıya tıklıyorum. 3 tane ben preset belirledim. Onun için 3 tane ekliyorum. Bunların hepsi birinci preset geldi. Bunu 2 çift tıklayıp 3, yani 1, 2, 3 olarak belirleyebiliyorum. Burada da bekleme süreleri var. O presette ne kadar bekleyeceği, bunları değiştirebilirsiniz. 20 saniye vesaire diye düşürebilirsiniz. 10 saniye böyle bekleme sürelerini değiştirebilirsiniz. Save diyorum ve turumu oluşturdum. 1, 2, 3 olarak 3 tane presetimi turuma ekledim. Buradan call dediğimde birinci noktama dönecek, ikinci noktama dönecek ve bunları sürekli tekrar edecek. Mesela 15 saniye süresi var. Ve ikinci presete de gitti. Bunu eğer standby bir yere baktırdığınız otomatik dönsün istiyorsanız burada standby action var. Eğer bunu işaretleyip Auto Cruise 1'i seçerseniz 30 saniye sonra tekrar o tura dönecek. Manuel sizin döndürmenize gerek yok. Bu kısımda daha sonra Motion Set bölümünde bunu durduruyorum ve tabii bunu da kapatmam gerekiyor. Otomatik başlamasın. Motion Set bölümünde Auto Scan'ı anlatacak olursak burada da gene bir nolu scan'ımız. Bu da iki nokta arasında yatay olarak sürekli sağa sola hareket etmenizi sağlar. Buradan hızını ayarlayabilirsiniz. Burada pan scan seçili olacak. Yatay olarak sağ sol gitmiş olacak. Burada bakacağı birinci noktaya çeviriyorsunuz. Border 1 diyorsunuz. Birinci nokta burası. İkinci noktaya çeviriyorsunuz. Bu daha uzun da olabilir. Gene border 1 dediğinizde ikinci noktamız da burası olmuş oluyor. Ve call dediğimizde bu iki nokta arasında sürekli dönüş yapacak. Bu iki noktayı sürekli tarayacak. Hiç başka bir yere gitmeyecek. Bu da bu şekilde. Daha sonra mod kısmı var. Mod kısmında da kamera hareket ettireceksiniz. Kamera sizin yaptığınız hareketleri takip edecek. Bunun için de kamerayı tekrar başlayacağı noktaya çevireceksiniz. Record'a bastığınızda artık kamera benim yaptığım hareketleri takip edecek. Zoom yapıyorum. Zoom'u çekiyorum. Sağa ve sola hareket ettiriyorum. Kamera bunların hepsini kaydedecek. Burada süresi var. Kaç saniye boyunca kaydedeceği. Ve stop dediğimde modum bitmiş oluyor. Bunu başlatmak için tekrar call diyorum. Yaptığım hareketleri tekrar o kaydedecek ve sürekli bunlara devam edecek. Preset, tur işlemi, autoscan işlemi bu kadar. Buradan Basic Set'te de tüm yaptığınız işlemleri standby ile manuel bir yere baktınız. Otomatik tura dönsün istiyorsanız burada autoscan seçiyorsunuz.
Eğer modda devam etmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Kameranız 30 saniye sonra tekrar o yaptığınız işleme sürekli devam eder. Preset ve tur işlemi bu kadar. Scan işlemi bu kadar. Tiandy Speeddome'larda IVS nasıl yapılır onu göstereceğim. Kameramızın web arayüzünde Smart Surveillance kısmına geliyoruz. Algoritma bölümünde algoritmayı aktif ediyoruz ve save diyoruz. Behavior Analysis seçili olmalı. Daha sonra next diyoruz. Create Rule kısmına geçiyor. Burada bir rule var. Onu siliyorum. Ve Start Draw diyorum ve sanal çizgimi çiziyorum. Sol tıkla çizdim, başlattım. Sol tıkla tekrar bırakıyorum. Burada tripwire olursa çizgi ihlali, perimeter olursa alan ihlali, unutulmuş eşya, kayıp eşya, double tripwire olarak seçenekler var. Ben sadece çizgi ihlali yapacağım. Tripwire seçtim ve hangilerinde bana alarm verecek, insan, arabalar veya her ikisi de olarak seçebilirsiniz. Burada ihlallerin sayısını gösteriyor. Seçerseniz bunu onu gösterir. Event rule çizgiyi gösterir. Two way çift yönlü olarak size geçiş olduğunda onu verir. Display target ihlal eden kişiyi kare içine alır. Eğer onları seçerseniz. Burada save diyorum. Next diyorum. Burada haftanın hangi günleri, hangi saatleri çalışacak onun takvimini belirleyebilirsiniz. Tekrar next diyorum. Burada da olay olduğunda neler yapabileceği, common link derseniz size sound'u seçtiğinizde bir speeddome hoparlör bağladıysanız o sesi çaldırabilirsiniz. Kameranın kuru kontaklarını aktif edebilirsiniz. Kameraya SD kart taktıysanız kameraya görüntüsünü kaydedebilirsiniz olayın. Link snap olayın resmini çektirebilirsiniz. Bu kısmı da next diyorum. Burada da alanınızı eklememiz gerekiyor Time Cruise'a. Save diyorum. Ve Shield Area'da tekrar aktif olacak. Şu anda IVS'im kurulu durumda. Şu anda Create Rule'dan seçiyorum. Evet, şu anda IVS'im kurulu durumda. Bir ihlal yapacağım şimdi. İhlal olduğunda kırmızıya dönecek.
Evet, şu anda ihlal oldu. İhlal eden kişiyi kare içine aldı ve solda da ihlal sayısını yazdı. Bu şekilde de IVS kurabilirsiniz.